Longchamp'ın small boyunu yıllar önce almıştım. Çok da severek kullanırım. İçine dünyaları alıyor gerçekten. Minileri görünce de kayıtsız kalamadım. Aldığımdan beri elimde. Çok çok sevdim kendisini. İçinden askı çıkmıyor. Ben AliExpress'ten çantama uygun olan askıyı aldım. Minik deri parçalarla tutma yerine sabitliyoruz. Derinin kalitesi gayet güzel. Biraz sert. Takarken zorlanabilirsiniz ama sonrasında iyi ki almışım diyeceğiniz bir askı gerçekten. Uzun askının boyu da ayarlanabiliyor. Satıcıyı açıklamalara ekleyeceğim. Bu çantayı kullananlar mutlaka bakmalı. Peki bu minik çantaya neler sığıyor? Şimdi inanamayacaksınız. Hemen bakalım. Gözlüğüm sığıyor. Boyu neredeyse çantayla aynı. AirPods'umu rahatlıkla koyuyorum. Kartlığım, araba anahtarım, ev anahtarım hepsi çok rahat sığıyor. Glosslarım olmazsa olmazım. El kremim, tokam ve minik parfümümle çantamı doldurdum. Bayağı bir şey sığdı gördüğünüz gibi. Günlük kullanıma uygun tatlı mı tatlı bir çanta.